Hepinize merhaba arkadaşlar. Size bir sürü müziklerim var. Size şey atacağım. YouTube'da link gözüküyor ama birden link videoyu ilk at, videoyu attım zaman hemen link gözükmeyecek. Videoyu direkt attığım zaman link gözükmeyecek. Birkaç saat sonra gözükecek. Yani beş dakika sonra ya geleceğini yapacağım yani video linki. Başka bir videoda ekleyebilirim bu linkleri yani. Linkleri yerine koyacağım. Biraz sonra yani böyle bir tane, bir tane video attım, o bir tane videonun altına göndereceğim linkleri. Şimdi dinleyelim. İkinci müziğimizi dinleyelim. Şöyle bir müzik. Diyorsunuz falan arkadaşlar. Onların YouTube, YouTube sayfalar var. Onların linkini gönderirim ama sadece ben bulduklarımı kaçı bunlar. Şöyle müzikler var. Aksa, deniz müziği ama Aksaray şey müzik şey şey. Şimdi şöyle bir müzik var. Şunların hepsini gönderirim zaten arkadaşlar yani. Hepsini gönderilecek bu bunların dosyaları. Dosya müzik haline getirecek. Dosya. Şu var mesela. Şöyle müzik falan işte. Yani tropikal tarzı müzik işte. Yani size zaten göndereceğim müziklerin kaçını. Ee, bazen bazen inşallah bunun sesini duyuyor musunuz? İnşallah müzik sesi geliyordur inşallah. Bazen bir yere bir videoda bazen şu kapalı oluyor. Bu ses gelmeyebilir ses yani. Özür dilerim yani. Ses bir yere kayıt ses kaydı kaydetmemiş. Videonun sesi kayıtlı. Ses bilgisayar ek, iç, iç ekran bir sesi gelmiyorsa gel gel gelmezse gel ya da geri sesi duyuyor musunuz ya da duyma hiç gelmediyse şu an ses gitmiyorsa bu oyun bunun sesi şey içi açtı müzik şeyini sana linki atıp izleyebilirsiniz yani ses kayıt olmadıysa. Şöyle bir müziğimiz var. Şöyle tropikal müzik falan işte. İnşallah ses kaydı yoktur. İnşallah ses kaydı vardır. Yani kaydetmiyordur şu an. Ben şu an kaydetmiyordur. Kaydetmiyordur ama size linki atıp sesi du duymadığınız sesleri duyabilirsiniz. O. Şöyle bir şey yani. Tam zombi zombi kendi müziği gibi. Bir de şu şöyle bir müziğimiz de var yani. Güzel. Bir de şunları dinleyelim. Çok güzel. Yani biraz öbürü de size linkleri ben sana size indirme dosyası göndereceğim. Şöyle bir şey. Tropik iklim ya da güneş için falan. Bir de şöyle bir şeyler var. Bunları bunu beğendim. Ben bir tane animasyon dizisi yapmayı istedim Blender'da. Forest, Jungle Forest diyor. Onun videonu kullanacağım. Şöyle.
Şöyle müzikleri var işte. Ben size birkaçını izlesen bu dosyayı indirme da o dosyayı göndereceğim. Böyle bir müzikler işte yani bize beğendiyseniz size zaten müzik de gelecek yani size göndereceğim birkaçını. Yani birkaç tane de bulup size böyle ekleyeceğim. Yani hep birlikte görüşürüz. Abone olmayı, like etmeyi unutmayınız.